Ne demek oluyor bu? Seni arayan kimdi? Telefonun var ve benim bundan hiç haberim yok, öyle mi? Neden?
Asıl neyi merak ediyorsun söyler misin? Telefonu mu, arayanı mı?
Bundan haberim yoktu. Telefonun var ama bana numarasını vermek istemedin.
Çünkü benimle konuşmaya bile tenezzül etmiyorsun İskender. Bu numaranın kime ait olduğunu merak ediyorsun. Benden şüphen mi var?
Hayır Dil Awaiz, ben öyle bir şey söylemedim. Sadece bu durumu benden niye sakladığını çok merak ediyorum. Hepsi bu.
Gözlerinin önünde olduğum halde beni görmek istemiyorsun. Babamın evinden bazı hediyeler geldi. Ama hiçbiriniz bir kez olsun onlara gereken değeri vermediniz. Bu yüzden de sana söylemedim.
Ancak yine de bana söyleyebilirdin.
Sana her şeyi anlatmak zorunda olduğumu daha önce söylememiştin. Eğer söyleseydin bundan haberin olurdu.
Dil Awaiz, ne olursa olsun bunu bana söylemeliydin.
Eğer benimle gerektiği gibi ilgilenseydin sana kesinlikle söylerdim.
Bütün o hediyeleri babam göndermişti. Eğer onlara gereken önemi vermiş olsaydın İskender, şu anda bu soruları sormak zorunda kalmazdın. Aklında şüpheler varsa telefon sende kalabilir.
Dil Awaiz. Bak, demek istediğim bu değildi. Çok özür dilerim.
Ne oldu sana? Derin düşüncelere dalmışsın. Her şey yolunda mı?
Hmm. Bugün Dil Awaiz'le konuştum. Sonra telefon kapandı. Tekrar aradım ama telefon İskender'deydi. Hemen telefonu kapattım. Düşünüyorum da doğru mu yaptım? Şüphelenmiş olmalı.
Acaba öyle mi?
Hmm, kesinlikle şüphelendi. Hmm. O zaman doğru yaptım. Bir erkek karısından şüphelenince neler yapar biliyor musun? İlk olarak karısını evden atar. Şahabuttin gibi bir adamın kızını korumak istemesinin altında bu sebep yatıyor olmalı, başka şey değil. O zaman yapacağımız tek bir şey kaldı sanırım. Artık buranın kaderini değiştirebilirim.
Adnan, sana daha kaç kere anlatmam gerekiyor. Dina'nın raporları lazım. Emcet Bey'in izinli olup olmadığı da henüz belli değil. İş yerini mi kapatayım? İşini yapacak mısın? Daha kendi işini beceremezken başkalarından ne bekleyebilirsin ki? Bana hemen Dina'nın raporunu gönder. İnsanlarla uğraşmak dünyanın en zor işi. Teşekkür ederim. İnanamıyorum. Bunun içine şeker koymadın mı?
A, sanırım unutmuşum. Ver hemen hallederim.
Oturur musun lütfen?
Ben mi?
Evet, sen. Dil Awaiz, söylesene. Bu aralar aklın nerelerde? Seni sürekli dalgın görüyorum. Bak, eğer herhangi bir sorun ya da endişen varsa bana rahatlıkla anlatabilirsin. En azından birlikte meseleyi halledebiliriz.
Benimle hiçbir zaman gurur duymadın. Eğer öyle olsaydı sana mutlaka bütün sorunlarımı anlatır, mutluluğumu paylaşırdım. Ama benimle hiç gurur duymadın.
Hanju mere yaadan di kahani kehnde ne, dard vichhode
Çayına şeker koyup tekrar getireyim.
Ruh vich rehnde ne, daag bewafai wale dilon nahin lehnde ne, khed muqaddara di.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.